Başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Dördüncü işareti geçen hafta okumuştuk. 12 hakikat var, 12 kapı. Bu hakikata, dördüncü işaret, bu hakikate 12 kapıyla girilir. 12 hakikat ile o kapılar açılır. En kısa basitten başlarız. Birinci hakikat. Bab-ı rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şe'n-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Onun gayat ve makasıdına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın. Ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin. Birinci hakikat, tekrar ediyorum. Bab-ı rububiyet ve saltanattır ki ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şe'n-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı. Şimdi Rab ismi nedir? Rab ne demektir? Rab terbiye eden, unutmayın. Rab terbiye eden demek. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey düşünün, ağacı düşünün. Ağacı düşünün. Galas. Galası mesela marangoza veriyorsun. Onu yapıyor ne diyor? Bak mesela bunu yaptı. Veya bir gelin sandığı yapıyor. Yani o kütük bir gelin sandığı oluyor. Nereden geçiyor? O ustanın tezgahından geçiyor. İşte biz de Allah'ın Rab isminin tezgahından geçerek bakın insan olmuşuz. İnsan olmuşuz. Bak dikkat edin. İnsanın evveliyatı nedir? Adi bir sudur. Adi bir sudan Allah bir insanı halk ediyor. Ve ona ruh veriyor. Ruhundaki mücazata bak, şeye bakın, mücevherlere bakın. Ruhtaki zenginliğe bakın. Bitmiyor. Yani insanın ruhuyla koyunun ruhu bir mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Bizim ruhumuzdaki genişlik, vüsat, istekler, arzular acayip yani. Hayal alemi daha bir acayip. Hayal alemi ruhla alakalı da biliyorsunuz. Yani hayal mesela, hayal alemi. Düşünün yani, düşünüyorsun.
Akıl yani şu beyindeki beyinle alakalı değil. Akıl ruhla alakalı bir mesele. Öyle değil mi? Ruhtaki zenginliğe bir bakın. Yani bunu açsan, açsan, açsan bitmez yani. Akıl sadece alsın öyle bitmez. Ruhtaki diğer duygular, hissiyatlar, üzülmeler, sevinmeler, bunların hepsini kattığın zaman o kadar çok şeyler var ki içinde. Hesaplar, kitaplar, sabahtan akşama kadar nasıl insanın kalbi çalışıyor, durmuyorsa bedende, ruhta da hayal alemi durmuyor. Duruyor mu? Durmuyor. Uyuyorsun, rüya görüyorsun. Kalkıyorsun, plan kuruyorsun. Ders çalışıyorsun, düşünüyorsun. Okuyorsun, oradakini tefekkür ediyorsun. Ama nereye bakarsan göz gördükçe, göz görmese bile yine akıl durmuyor. Bak, göz gördükçe de düşünüyor, görmese de düşünüyor. Hayal durmuyor, devam ediyor. Ruhtaki zenginliği anlat anlat bitmez. Bugün yani mesela bunun içinde bir sürü eserler yazılıyor. Bitmiyor insanlar. Her bakıyorsun ki her bir yazar bir kitap yazmış, bir kitapta bir sürü mesele anlatmış. Bitmiyor. Geliyorsun bedene bakıyorsun, beden de bitmiyor. Bedendeki yaratılış şekline baktığın zaman o da bitmiyor. Bunlar hepsi nereden geçiyor? Rab isminden. Rab isminden. Bunu bir defa şey yapalım. Rab ismi neymiş?
Terbiye.
Terbiye eden. Ama nasıl terbiyedir? Ama nasıl terbiye ediyor? Acayip. Bunu tefekkür edeceğiz. Bunu devamlı tefekkür edeceğiz. Sadece bir kulağını al incele, bitmez. Burnunu al incele, bitmez. Gözünü incele, bitmez. Dilini incele, bitmez. Parmağını incele, bitmez. Bitmiyor. Beden yaratmış Allah. Kesiliyor. Bakıyorsun kanıyor, kuruyor. Bakıyorsun iyileşiyor. Nasıl bir şeyse. Şimdi burada bir tane kırsak burayı. Böyle bekle. Birleşir mi orası? Yok. Ama senin vücuduna bak. Durmadan ne yapıyor?
7.
Can. Acayip bir can vermiş. Ağacı kesiyorsun, buduyorsun, bakıyorsun yenisi çıkıyor. Tabi dünyada yavaş çıkıyor. Ahirette nasıl olacak biliyor musun Faruk? Filmlerdeki gibi hemen. Şu çıkacak. Keseceksin çıkacak. Tavuğu yiyeceksin. Neydi senin adın?
Emre.
Emre. Tavuğu yiyeceksin. Diyeceksin ki kum biiznillah. Pat. Hemen kalkıp gezerek gidecek. Kızarmış tavuk da şimdi gezen tavuk. <laughs> Bunlar hep Rab ismine alakalı meseleler. Şe'ni rububiyet diyor ve saltanat-ı uluhiyet bahusus böyle bir kainatı. Bak şimdi bir de buraya ele alalım. Böyle bir kainat. Ne düşünürsen böyle bir kainat. Faruk sen söyle. Kainat dedim. Böyle bir kainat.
Yarattığı her şey.
Arkadaşlar şimdi dünya bir noktada, galakside. Ama hele bakın, dünyayı anlat anlat bitmeyecek. Yaratılanlara bakın. Gelenlere, gidenlere bakın. Böyle bir kainatı. Bu kelime çok önemli. Şifre kelime. Böyle bir kainat. Bakın, hayvanat alemine bakın, nebatat alemine bakın. Daha yukarı çıkın bulutlara bakın. Daha çıkın dünyaya bakın. Daha çıkın gezegenlere bakın. Daha çıkın galaksilere bakın. Düşünün ki bir tane şeyimiz var, uçağımız var. Daha da şoför. Yukarı doğru çıkıyoruz. Tamam. Artık pilot mu dersin, şoför mü dersin? Tamam. Çıkıyoruz. Çıktı çıktı. Aa, Ahmet abinin evi. Biraz daha çıktık efendime söyleyeyim. Aa, Erzurum. Biraz daha çıktık. Aa, Türkiye. Biraz daha çıktık. Aa, dünya. Biraz daha çıktık. Hele bas gaza ya gidelim diye. Da bak böyle bir kainat. Aa, bizim galaksi. Aa, öyle daha mı gideceğiz? Ha, gideceğiz. Çok derinlerdeyiz ha. Epeyce bir derindeyiz yani. Tefekkür edelim. Böyle bir kainat. Peki böyle bir kainat Allah'ın saltanatının, değil mi? Saltanatı uluhiyetinin bir neyi? Mahluk yaratmış. Onun içinde milyarlarca, trilyonlarca varlık yaratmış. Bak, saltanat uluhiyet. Şe'ni rububiyet. Allah'ın Rab isminden çıkmış varlıklar. Dikkat edin. Biraz daha çıkalım diye de dedik. Çıkıyoruz artık başka galaksiler. Ya daha az yavaş da kurbanım. Nereye gidiyorsun? Bu kadar derinlerdeyiz yani. Çok derinlerdeyiz. Bunların hepsini terbiye eden kim? Yaratan kim? Allah. Şimdi birinci hakikati işliyoruz. Şimdi böyle bir kainat. Bunu tabii açar, biraz da açabiliriz. Yani bunun tefekkürünü şimdi mesela bir karıncayı ele alırız, inceleriz. Bir arıyı ele alırız, inceleriz. Bir aslanı ele alırız, inceleriz. Bir köpeği ele alırız, inceleriz. Bir ineği alırız, inceleriz. Bir deveyi alırız, inceleriz. Her birisinde farklı sanatlar var. Hepsi Allah'ın Rab isminin tezgahından geçmiş. İlk önce biz kendimizi anlattık. Bak, hayvanat aleminde anlattık. Biraz ağaçtan, şuradan, buradan, gezegenlerden azıcık. Ama her birisinin içine girdiği zaman her birisi de kendi başına bir dünya. Ya şimdi mesela sadece diyelim ki Ahmet abiyi ele alıp incelesek, Ahmet abinin yaşadıkları, hayatı, duyguları, hissiyatları, olayları kaç cilt kitap tutar. Bir insan.
Detayına girdiğin zaman bir sürü vaka var. Yani bir romancıya ver Ahmet abi. Ahmet abi diye bir roman yazsın. Da onların hayal alemi geniş ya. Artık yazar da yazar. Şimdi arkadaşlar, yani Allah'ın şe'ni rububiyeti ve saltanat-ı uluhiyeti. Bak, saltanat uluhiyeti. Hepsinin ilahı kim? Allah. İlahlığının saltanatı. Hepsi Allah'ın. Hepsi Allah'ın. Ve hepsi de Allah'ın Rab isminin tezgahından geçmiş. Şimdi mesela <clears throat> bir karın şey düşünün, kara sineği düşünün. Kara sineğin işte 5000 tane çocuğu oluyor yılda. Bunların her birisinin ölüm şekli de farklı oluyor. Hepsi ölüyor. Kimi pencerede ölüyor, kimi sokakta ölüyor, kimisini kediler baksan yiyor, kimisini işte ölü başka bir yerde toprağın altında kalır. Her birisinde kaderinde de farklılık var. Allah'a bak, kurban oldum Allah'ım. Yani her bir kara sineğin 5000 tane uşağı oluyor. O 5000 tanesinde ölüm şekli de farklı. Allah'ın kaderindeki teferruatı görebiliyor musun? Bize ağır geliyor. Ölmek değil. Ama Allah'ta zaten ölüm yok. Allah'ı almakta, vermekte kolay. Mal da onun, mülk de onun. İstediği gibi tasarruf ediyor. Şimdi böyle bir kainatı işlesek bitmez. Böyle bir kainatı ele alıp inceleyelim. Sadece şöyle girsek YouTube'dan belgesellere baksak böyle bir kainatı inceleyeceğiz. Yani ders verdim mesela. Diyelim dedim ki böyle bir kainatı anlat. Herkes kendine. Anlat anlat bitmiyor. Bazen ben belgeseller izliyorum. Bakıyorum. Yani bazıları zaten inançsız insanlar olduğu halde şey yapıyorlar. Bakıyorlar, hayret ediyorlar. Kimisi tabiat diyor, kimisi bilmem ne diyor. Ya onlar kendi başına mı oluyor? Anlatıyorlar, bitmiyor. Kendileri bile hayret içinde kalıyorlar. Böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Şimdi böyle bir kainatın, hele açmadım, vaktimiz dar diye çok açmıyorum. Böyle bir kainatı yaratan zat basit bir şey için yaratır mı? Çok büyük bir hedef için yaratması lazım değil mi?
Çok. Şimdi geçen de derslerde şey yaptık ya, mesela bir fabrika düşünün. Bir fabrika yapılıyor, çok büyük paralar harcanıyor. Sonunda ne olacak? Yani çok büyük. Leblebi tozu üretecekmiş. Gülersiniz değil mi? O kadar büyük bir fabrikaya ya Audi olur, hani ya da çok büyük bir şeyler olur yani veya uçak sanayi olur, hani İHA'lar SİHA'lar yapılır. Leblebi tozu dedik ama burada 10 metrekarelik bir tane odada da yapılır. Böyle bir kainatın gayesi ve hedefi ne için yapılır Emre? Büyük bir şey için yapılır değil mi? Büyük bir hedef olması lazım.
Bu bir sır mı?
Emre düşün. Buyur.
Sır mı?
Ha?
Sır mı?
Hedef mi? Gayeler mi? Yok.
Abi.
Sır olur mu şimdi? Dur geliyor. Zaten bunu haşir anlatıyoruz ya biz şimdi. Faruk. Şu an biz neyi anlatıyoruz? Haşir anlatıyoruz. Demek bu dünya için yaratılmamış bunlar. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Biz bu dünya için yaratılmamışız. Sen de bu dünya için yaratılmamışsın. Allah'ın en üstün varlığısın. Geçen derste söyledik ya. Sırlarla dolu tabii ki. Ama hedef ve gayenin sonunda ne olacağı belli. Allah Kur'an'da, Peygamber Efendimiz sünnetinde, Peygamber Efendimiz de bize bildirmiş. Bunların yaratılmasının sebebi sonsuz bir hayat için. Emre büyük bir fabrika kurdu. Çok büyük. 10.000 dönüm üzerine bir fabrika. Ne yapacak? Çorap üretecekmiş. Ya yok kardeş, burada başka bir şeyler vardır ya. Çorap olur mu? Buradan ya efendim söyleyeyim Boeing mi diyorlardı o şeylere, uçaklarda? Büyük Boeing mi diyorlar? Ne Boeing?
Belki.
İşte Boeing 200, Boeing 300 neyse, Boeing bilmiyorum isimlerini de. O büyük uçaklar ya 400 kişilik falan. Düşün ki o uçaklardan üretecek. Öyle bir fabrika. Şimdi Allah böyle bir kainatı yaratsın da gayesi ve hedefi olmasın. Olur mu? Olmaz. Muhakkak büyük bir şey vardır. Şimdi bir adam birisi alır video çeker. Bir tane kalem. Birisi de var ki efendim söyleyeyim koskoca bir mahalleyi, bir şehri kiralar, orada büyük bir film yapar. Onun hedefine onun hedefi bir olur mu? Olmaz. Şimdi mesela diyelim ki Faruk günde 20 saat çalışıyor, Taha 10 saat çalışıyor. Muhakkak hedefe. İkisinde bir hedefleri var ama ikisinin hedefi bir olmaz. Olur mu? Olmaz. 20 saat çalışan adamın tıp vardır. 10 saat çalışan adamın işte bir mühendislik olsun der.
Bu kadar büyük gayelerle muhakkak Allah'ın çok büyük bir hedefi var. Büyük bir gayesi var. O da sınırsız hedefler. Sınırsız bir hayat. Sonsuz bir hayat. Evet. Vaktimiz. Onun gayet ve makasıdına karşı, gayat ve makasıdına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın. Şimdi böyle bir gaye ve hedeflerle yaratılmış bir dünyanın büyük bir hedefleri var. Orada şimdi fabrikayı kurdun 10.000 dönüm üzerine Emre. Hedeflerin büyük. Dünyanın en büyük uçağını yapacaksın. En hızlı uçağını yapacaksın. Orada işte diyelim ki Alaaddin Bey de orada bir mühendis. Vazifesini yapmazsa cezasını verir misin? Nedir cezası? Ali'ye kapı kardeş. Öyle değil mi?
Evet.
Yok çalıştıracaksansa o zaman senin maaşın 4 lira değil 1 lira. Cezası var. Veya 3 ay maaş kesme cezası veriyorum. Niye çalışma? Çünkü benim hedeflerim büyük. Senin bir tane hatan, bir yanlışın benim bütün çarklarımı etkileyecek yani. Değil mi? Orada diyelim ki 10 tane mühendis çalışıyor. Makine mühendisi, uçak yapılacak, uçak mühendisi neyse.
Bir hatayla
Bir hata daha 400 tane adamı, 500 tane adamı taşıyacak. Ülkelerden ülkelere. Bir hata ne olur? Perişan eder. Şimdi Allah ve bunun tam tersi ne olur? Vazife vermişsin ki onu yapa. Vazifesini güzel yapmakla beraber bir de üretici bir zihinle, pozitif bir zihinle CEO'suna bir şeyler de kattığını düşün. Yani Alaaddin sen bir şeyler daha kattığını düşün olaya.
o zaman da
Yani mesela diyelim ki Boeing 700 yerine Boeing 701 de yapabiliriz. Ya 700 ne, 701 ne? 701 var ya ki havada takla atır bir daha düz gider. 400 adamla. Hani bilmiyorum, atıyorum yani. Misal verdim. Bir şeyler kattım. Veyahut da işte kilometrede mesela 10.000 kilometre yol yapacak da 15.000 kilometre yapacak. Yakıtını düşürttün. O zaman sana CEO Emre Bey ne yapar? Maaşın 4 ise 8 yapar.
artı.
Bir tarafında ceza verdi, bir tarafında ne yaptı? Mükafatı verdi değil mi Ahmet abi? Arkadaşlar bu kadar büyük bir kainatın, böyle bir kainatın sahibi. Sen vazifeni yaparsan sana sonsuz bir cennet verir mi? Mükafatını verir mi? Yapmazsansa sana cehenneminde ceza verir mi?
Vermesi lazım. Onu gerektiriyor.
Daha iyi yaparsan daha yüksek katılır.
Tabii ki. Zaten cennette makamların şey yok. Mesela diyelim ki Emre ne yaptı? 5 vakit namazını kıldı. Üstüne bir de cüz okudu. Berat ne yaptı? 5 vakit namazını kıldı. Bir cüz okudu. Bir de teheccüde kalktı. Şimdi onunla onun makamı bir olur mu? Şimdi sen, ben de mühendis, sen de mühendis. Sen bir şey kattın. Bizim yaptığımız uçak 10.000 kilometre gitti bir depoyla. Seninkisi 15.000 gitti. Bana vereceği maaşla sana vereceği maaş bir olur mu? Sen beyin olmuşsun da. Üretmişsin. İşte Allah'a kul olmanın da bu misaller gibi yöntemi var. Yani sen Allah'a kullukta Rabbin için neler yapıyorsun? 5 vakit namazımı kılıyorum. Zaten boynun borcu. Bir de teheccüde kalk. Bir de günlük tesbih zikir çek. Biraz tefsir oku. Risale'den oku. Biraz daha Kur'an okuman artır, cevşenin artır. Bak, o zaman senin derecen biraz daha artacak. Veya bugün birisinin kolundan tut medreseye götür, camiye götür, sohbete götür. Bak, Allah için bir şeyler yapmış oldun. Yani zaten namaz senin boynun borcu. Ondan başka bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Namaz bizim borcumuz, vazifemiz. Adam namaz kılıyor diye şişiyor. Neye şişiyorsun lan? Sen boynun borcu zaten. Kılacaksın. Bir tanesi bana ne demişti? Çok detayına girmeyeceğim. Ya sana hayret edeceğim. Sen o arada derede nasıl namaz kılıyorsun dedi. Dedim ki ben yapmam lazım zaten. Borç mu? <laughs> Buna benim şişmeme gerek yok. Bundan gurur duymama da gerek yok. Hamdolsun. Çok şükür. Elhamdülillah Allah nasip etmiş. O da Allah'ın bize bir lütfu. Herkese nasip etmiş. Ama benim Faruk değil mi? Zaten boynumun borcu namaz. Benim bu 5 vakit namazda haricine başka bir şey yapmam lazım. Mesela ne? 5 vakit namazı sizin yaptığınız gibi cemaatle kılmak. Okulda cemaatle namaz kılıyorlar bunlar. Çok güzel he. Maşallah. Bak o bir artıdır. Namazdan sonra mesela bizim işte vakitler ya, biz kalkıyoruz bunlar hemen tesbihatını da yapıyor. Bak o da bir artıdır. Dersin boştu hocam, orada bir cüzde Kur'an oku. O da bir artı. Mescide inerken bir arkadaşın kolundan tuttun, mescide götürdün camiye. O da bir artı. Cuma tefsir dersine geliyorsun, birisinin kolundan tuttun getirdin. O da bir artı. Çünkü bu senin vazifen değildi. Sen bunu yapıyorsun. Vazifen değil. Normalde aslında وَمَا عَلَى الرَّسُولِ الْبَلَاغ vazifemiz insanlara tebliğdir, anlatmak vazifemiz var. Ama namaz bizim boynumuzun borcu. Ondan üstte bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sohbeti burada dinledin. Akşam gittin annen babana da anlattın kardeşim. Bak o da bir artıdır.
Onun gayat ve makasına karşı iman ve ubudiyetle mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin. Etmesi lazım. Değil mi? Yani bir söz vardır da derler ya, zalime müsamaha etmek, mazluma hakkaniyetsizlik oluyor. Hakkını yemiş oluyorsun da zalimin hakkını vermen lazım. Şimdi arkadaşlar biz eğer hata edersek Allah'ın ceza vermesi haktır. Demin ki patron işçi çalışmasını veya bir babanın evladına ceza vermesi mesela dediğini yapmadığı zaman haktır. Yaptığında vazifesini yerine getirdiğinde de ona mükafat vermesi, ona cennet vermesi nasıl hak ise vazifesini yapmadığı zaman da ceza vermesi haktır değil mi? Bazıları dedi ki niye cehennem var? Olmasın mı? O zaman herkes bildiğini uygular, imanası kalmaz. Allah muhafaza. Evet, birinci hakikati okuduk. İnşallah ikinci haftaya da ikinci hakikati okuruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.